看看这是什么？我给你扒一个啊！
他告诉你，让你帮我嘴。
等一会儿，喝口汤，热啊热！哎，不用着急，你太着急了，来一把。哎呀妈，硬哇，慢点吃啊，硬啊！
拿一个看你敢不敢？
你个拿一个来，快点点。热呀！啊，热了，我知道了，哎妈妈妈委屈了，胖了胖了，我给你扒了，我给你扒了，
生气了，生气了，生气了。
Dandiniko, dandiniko. Annesi şeker, nesline çeker, dandiniko. Babası deve, geç gelir eve, dandiniko. Dedesi dede, boş gelmez eve, dandiniko. Teyzesi
Dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before.
Salam alaikum.
Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Kalk kızımın yerinden. Kalk kızımın yerinden. Ya kızımın yatağından kalk diyorum sana. Kalkmıyor mu aşkım? Kalkmıyor mu aşkım bu? Ya kalksana oğlum ya. Bak ısırmak istemiyor seni. Bak ya. Ne kadar inatçı bir herif gelmiş kızımın yerinde zorla yatıyor. Zeus. Zeus, ben onu zorla indireyim mi aşkım? Kıtla bakayım onun kuyruğunu, bir kıt yap. Bir kıt yap. Sen hanımefendisin.
Kıymet, senin şuna bak.
Sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır. Kafa şişti, kafa oldu bin beş.
Hi. Hi. Good morning.
Meow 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 meow.
这儿一眼就看到这儿，吃吃一块鸡肉吧你，有个小点儿。
嗯，吃吗？
Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Ya kendini ne sandın? İn aşağıya. Gel şuraya. İn. Küstüm. <laughs> Ben sana küstüm. Allah Allah. Çok
Some of the rent money, babies. Uh, oh, no. Can I, can I have, look, look, we're, they're gonna evict us. Give us some rent. I just wanna, ah, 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 you little shit!
Kung Fu felsefesi önemlidir. Ben şimdi bu tahtayı kıracağım. Kıracağım.
Ma. Ma. Oh. Ma.
Aşkım. Al. Yiyeceğim mandalina. Hı, afiyet olsun.
Gıdıklayalım gıdıklayalım. Yerim seni gıdıklayalım. Kalk hadi kalk. Kalk şuradan. <laughs> Kalk.
吃啊，嗯，吃吧，真好吃啊！ <laughs> 慢点吃啊，慢点吃。
Buyur Faruk Bey abi.
Sen burada oturuyorsun.
He.
Hep oturuyorsun. Hiç yatmıyorsun.
Anneanne ciciş. Anneanne ciciş. Ciciş. Hadi yap oğlum hadi.